E, köyümüze ev yapmak istediğimiz zaman bize ne kadar maliyet çıkıyor? Şimdi bu videoda onları göreceğiz. Bizim bakın yapacağımız yerin en son görünüşü bu şekilde. Bakın etrafından tamamen böyle tek katlı yüz doksan iki metrekare oturma alanına sahip. Bakın böyle L şeklinde bir binamız var. Yukarıdan açılımını da gösterirsem burasını seçip sağ tıkla kapat. Sağ tıkla. Bizim oda içimize bakarsak da buradan kapıdan girişimiz var. Bu kapıdan girdikten sonra bakın bu arka tarafa bir odamız var. Daha sonra burada üç bölmenin birleşimi olduğu yaklaşık olarak dört, sekiz, on iki metrekarelik bir odamız var. Daha sonra burada sekiz metrekarelik bir odamız var. Bir tane de burada sekiz metrekarelik bir odamız var. Burayı ama sekiz burayla on iki metrekareye çıkarabiliriz. Bizim böyle bir yüz doksan iki metrekare alana sahip bir konutumuz var. Köye yapacağımız ev. Şimdi buna ne kadar e, malzemesine para gidiyor? Şimdi bunları hesaplayacağız. Bakın Excel'imizi açıyoruz. Bizim burada rapordan da görelim. Evet, raporlar, metraj. Tamam. Bakın bizim burada e, donatımız e, beş nokta üç ton donatımız gitmiş buraya. Buraya betonumuz altmış üç metreküp C yirmi beş betonumuz gitmiş. Bunların hepsini Excel'de hesapladık. Bakın donatımız için e, tonunu on dört bin sekiz yüzden aldığımız zaman yetmiş sekiz bin altı yüz doksan iki T L bizim donatıya vereceğimiz para çıkıyor. Daha sonra altmış dört metreküp C yirmi beş betonumuz metreküpü bin iki yüz liradan yetmiş altı bin sekiz yüz lira betonumuz tutuyor. sekiz tane penceremiz var. Adedi dört bin T L'den otuz iki bin T L penceremiz tutuyor. İç kapılarımız var dört adet. Tanesi dört bin liradan on altı bin T L iç kapımız tutuyor. Bir adet dış kapımız var. Tanesi on bin liradan on bin T L. yüz doksan iki metrekare seramik alanına sahibiz. Metrekaresi üç yüz on T L'den elli dokuz bin beş yüz yirmi lira tutuyor.
iki yüz yirmi dört metrekare biriket alan, örülecek alanımız var. Bizim iki bin dört yüz altmış dört tane e, birikete ihtiyacımız var. Adedi dört nokta dört T L'den on bin sekiz yüz lira biriket ücretimiz tutuyor. Daha sonra yüz doksan iki metrekare çatımıza çatı yapılacak yerimiz var. Metrekaresi bin liradan yüz doksan iki metrekare yüz doksan iki bin liralık e, çatımıza çatıyı maliyetimiz oluyor. Proje masrafımız yaklaşık olarak yirmi beş bin T L ve iki yüz metrekare altı olduğu için de konutumuz bizim yapı denetime takılmadan geçtiği için de e, bu daha düşük yapı denetim ücreti çıkmadığı için de yirmi beş bin, toplamda bizim beş yüz bin T L giderimiz oluyor buraya kadar. Neyimiz var? Kaba inşaatımız bitti. Yani bizim donatımız, betonumuz, penceremiz, kapımız, seramiğimiz, biriketimiz, çatımız bitti. Şimdi neyimiz kaldı? Bizim bu konutumuz için bir ne hesaplamadık? Su tesisatı hesaplamadık. Elektrik tesisatı, boyamız, sıvamız, kum, çimento, mutfak dolabı ve işçilik. Biz bu kalemleri de harcadıktan sonra e, yaklaşık olarak yedi yüz bin T L'ye e, yüz doksan iki metre karelik bir alana sahip olacağız. E, şimdilik bu kadar. E, kanala destek olmak için yorum yapıp abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.